Göktürk İmparatorluğu. Türk tarihindeki önemi, Türk sözünü ilk defa resmi devlet adı olarak kabul edenler Göktürklerdir. Böylece devleti ifade etmesi bakımından siyasi bir anlamı olan Türk kelimesi bu sayede bütün bir milletin adı olmuştur. 1. Göktürk Kağanlığı. Göktürklerin tarih sahnesine çıktıkları sıralarda Orta Asya Juan Juanların hakimiyetindeydi. Göktürkler de Altay Dağları civarında önemli bir siyasi güç halinde onlara bağlı olarak yaşıyorlardı. Bu esnada geleneksel sanatları olan demircilikle uğraşan Göktürkler Juan Juanların silahlarını imal etmekteydiler. Göktürkler daha 534 yıllarında Çin ile diplomatik ilişkiler kuracak güce erişmişlerdi. Bu sıralarda başlarında Bumin bulunuyordu. Bumin bir Türk boyu olan Töleslerin isyanını bastırması karşılığında Juan Juan Kağan'ın kızı ile evlenmek istedi. Ancak bu isteğinin kabaca geri çevrilmesi üzerine üst üste vurduğu darbelerle onların bütün topraklarını ele geçirmiş ve Kağanlarını da öldürmüştür. 552 yılında meydana gelen bu olayla Göktürk İmparatorluğu da kurulmuş oluyordu. İlk Kağan unvanını alan Bumin, devletinin merkezi olarak da Büyük Hun İmparatorluğu'nun merkezinin bulunduğu Ötüken'i seçmiştir. Türk devlet geleneğine göre devlet doğu ve batı olmak üzere iki kanat halinde teşkilatlanmaktaydı. Devletin batı kanadı doğunun yüksek hakimiyetini tanımak durumundaydı. Bumin doğuda Kağan olduğu zaman küçük kardeşi İstemi de Yabu unvanıyla devletin batı kanadının başına geçti. Bumin Kağan'ın devleti kurduğu yıl içerisinde ölmesi üzerine yerine oğlu Kolo Kağan olmuştur. Ancak onun da erken ölümü ile kısa süren kağanlığının ardından Bumin'in diğer oğlu Mukan'ı Kağan olarak devletin doğu kanadının başında görüyoruz. Onun zamanında İstemi Yabu batı kanadını yönetmeye devam etmiştir. Mukan Kağan devleti daha da güçlendirerek hakimiyetini genişletmiş ve Çin üzerinde baskı kurmuştur. Devletin batı kanadını idare eden İstemi Yabu kısa zamanda Altayların batısını Isıkgöl ve Tanrı Dağları'na kadar hakimiyeti altına aldı. Batıdaki faaliyetleri sonucunda Orta Çağ'ın en büyük iki devleti Sasani ve Bizans İmparatorlukları ile ilişkiler kurdu. İpek yolunu ellerinde tutan Akhun Devleti Sasanilerle işbirliği yapılarak ortadan kaldırıldı. Toprakları Ceyhun Nehri sınır olmak üzere iki devlet arasında paylaşıldı. Böylece Göktürkler egemenliklerini Kuzey Hindistan'daki Keşmir bölgesine kadar uzatmışlardır. Göktürklerle Sasanilerin arası İpek Yolu meselesinden dolayı bozuldu. Sasanilere karşı Bizans ile işbirliğine yönelen İstemi İstanbul'a bir elçi heyeti gönderdi. İmparator 2. Justinos tarafından kabul edilen bu heyet aynı zamanda Orta Asya'dan Doğu Roma'ya gönderilen ilk resmi heyetti. Bizans da İpek ticaretinde Sasanilerin aracılığından memnun değildi. Bu sebeple Göktürklere karşı bir elçi heyeti göndererek iki devlet arasında ittifak yapıldı. Bu ittifak neticesinde 571 yılında 19 yıl sürecek olan Sasani-Bizans savaşları başlamıştır. Bu savaşlar her iki devleti de sarsmış ve İslamiyet'in İran'a yayılıp yerleşmesinde büyük bir rol oynamıştır. Dünya tarihinde çok önemli gelişmelere yol açan bu duruma İstemi'nin Batı siyasetinin katkısı büyüktür. Mukan Kağan'ın 572 yılında ölmesi üzerine Göktürk tahtına kardeşi Tapo geçti. Ağabeyinden sağlam bir devlet düzeni devralan Tapo daha çok kültür meseleleriyle uğraşmıştır. Onun zamanında Çin edebiyat ve fikir eserleri Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Tapo devri Göktürk Kağanlığı'nın en parlak devri olmakla birlikte çöküşün de başladığı devirdir. O kağanlığın kendi idaresinde bulunan doğu kanadını ikiye ayırarak doğu tarafındaki kısma kardeşi Kolo'nun oğlu İşbara'yı, batıdaki kısma küçük kardeşi Jotan'ı tayin etti. Ayrıca Türk töresiyle çelişen Budizmi benimsemiş olması hata olarak kabul edilmektedir. Çünkü büyük sürülere sahip olan atlı ve savaşçı Türklerle et yemeyen, hayvanları bile öldüremeyen Budistlerin temel inançlarının uyuşmasının hiç imkanı yoktu. Göktürk Kağanlığı'nın doğu kanadında bu zayıflama belirtilerinin görüldüğü bir sırada batı kanadının başında bulunan İstemi Yabu öldü. İstemi Yabu yerine Kağanlığın batı kanadının başına oğlu Tardu geçti. Kağanlığın doğu kanadında ise Tapo Kağan'ın 581 yılında ölmesi üzerine yerine kardeşinin oğlu İşbara Kağan oldu. İşbara'nın Kağanlığı devrinde batı kanadında görev yapan Tardu, ihtirası yüzünden doğunun üstünlüğünü tanımaması üzerine devlet 582 yılında resmen ikiye ayrıldı. Doğu Göktürk Kağanlığı. İşbara'nın kağanlığı zamanında Çin'in Doğu Göktürk Devleti üzerindeki baskısının arttığını görüyoruz. Onun 587 yılında ölümünden sonra başa geçen kağanlar zamanında bu baskı ve Çin'e has entrikalar artarak devam etmiştir. Devlet Şipi Kağan devrinde toparlanır gibi olmuşsa da onun ölümüyle Çin tehdidi tekrardan kendini göstermiştir. Nihayet Kieli Kağanlığı zamanında 630 yılında yapılan bir savaşta yenildi ve yakalanarak Çin'e gönderildi. Bu tarih Doğu Göktürklerinin istiklalinin de sonu kabul edilir. 630 yılında başlayan Çin hakimiyeti yarım yüzyıl sürdü. Bu süre içerisinde Çin'e karşı birçok ayaklanma gerçekleşmesine rağmen bunların hepsi Çinliler tarafından kanlı bir şekilde bastırılmıştır. Bunlar içerisinde en dikkat çekeni Kürşad isimli bir Türk prensinin 39 arkadaşı ile kalkıştığı ayaklanmadır. Bu ayaklanma hepsinin kahramanca ölümüyle sonuçlanmıştır. Ancak bu tür hareketler Türklerin hürriyet ve istiklal arzularını sürekli canlı tutmuştur. Batı Göktürk Kağanlığı. 582 yılında ikiye ayrılan bu iki Göktürk kanadı hakimiyet mücadelesi yüzünden birbirlerinin düşmanı haline gelmişlerdi. Batı Göktürklerinin başında bulunan İstemi Yabu'nun oğlu Tardu bir yandan doğuya üstünlüğünü kabul ettirmek için uğraşırken bir yandan da batıda yeni fetihlere girişmiştir. Bu faaliyetlerin neticesinde Maveraünnehir ve Harezm bölgesi yanında Ötüken, Kuzeybatı Moğolistan ve Kaşgar'a kadar hakimiyetini genişletti. Ancak Tardu Göktürk birliğini sağlamak için çok şiddetli davranıyordu. 601 yılında Çin başkenti yakınlarında yapılan savaşta sonuç alınamaması pek çok Türk ve yabancı kavimlerin isyanına sebep oldu. Tardu bu isyancılar ile baş edemeyerek 603 yılında tarih sahnesinden çekildi. Tardu'dan sonra Batı Göktürklerinde iç karışıklıklar uzun yıllar devam etti. Bir ara Tardu'nun torunu olan Tong Yabut zamanında devlet nizamı sağlanmış olsa da 630 yılında bir mücadelede ölmesi Batı Göktürklerinin sonunu hazırlamıştır. 630 yılı Göktürk tarihi için kara bir yıl olmuştur. Her iki Göktürk devleti de aynı yıl içerisinde Çin'e bağlanmıştır.
İkinci Göktürk Kağanlığı. 630 yılında başlayan 50 yıllık esaret döneminde Çin, Türk kavimlerini durmadan yerinden oynatır, parçalar ve bölerdi. Yapılan ayaklanmalar da çok kanlı bir şekilde bastırılırdı. Ancak bu baskı ve şiddet dönemi Türklerin milli benliklerini yok edemez, aksine Türklerdeki milli daha da perçinlerdi. Türklerin bu devirde içine düştükleri hüzün ve kederin acıklı ve ibret dolu ifadelerini Orhun kitabelerinde görmek mümkündür. İkinci Göktürk Kağanlığı baskı ve zulüm devirleri ardından 681 yılında Göktürk hanedan soyu Aşina'dan gelen Kutluk tarafından kuruldu. Kutluk az zamanda akıl hocası Tonyukuk ile Kağanlığı Ötüken başkent olmak üzere yeniden teşkilatlandırmıştır. Bu sebeple Kutluk Kağan'a ili yani devleti derleyip toparlayan manasında İlteriş unvanı verilmiştir. Ordu ve diplomasi işlerine Bilge Tonyukuk'a bırakan İlteriş Kağan, kardeşi Kapagan'ı da Şat tayin etti. Devlet kurulduktan sonra 50 yıllık esaret hayatının acısını çıkarmak ve Türklerin kırılgan gururlarını tamir etmek için Çin'e karşı sayısız akınlar yapıldı. Hatta bu akınların birinde 23 Çin şehrinin tahrip edildiği ve okyanusa kadar ulaşıldığından bahsedilmektedir. Orhun kitabelerinde İlteriş Kağan'ın en büyük destek ve yardımcılarından birinin eşi İlbilge Hatun olduğu belirtilmektedir. İlteriş Kağan 692 yılında öldüğü zaman Göktürk İmparatorluğu eski haşmet ve gücüne erişmiş durumdaydı. Yerine biri 8 yaşında olan oğlu Bilge, diğeri ise 7 yaşında olan oğlu Kültigin adlı oğullarının yaşlarının küçüklüğü sebebiyle kardeşi Kapagan Kağan olmuştur. Kapagan Kağan devri fetihlerin devam ettiği ve Türk Birliği'nin kurulduğu bir devir olmuştur. Kapagan bu birliği gerçekleştirmek için gerektiğinde çok şiddetli davranmıştır. Bu sebeple Kırgızlar, Türgişler ve Basmıllar itaat altına alınmış, Karluklar ve Oğuzlar cezalandırılmıştı. Ayrıca onun zamanında tarım reformu ve tohum ıslahı gibi hareketlere de girişilmişti. Bu amaçla gelişmiş Çin tarımının tekniklerinin uygulanması için Çin ile savaşılmıştır. Kapagan Kağan 716 yılında öldüğü zaman şiddet politikasının bir neticesi olarak devlet içerisinde büyük karışıklıklar baş gösterdi. Yerine geçen oğlu İnal bu meselelerle baş edecek kabiliyette olmadığı için idareyi İlteriş'in oğulları Bilge ve Kültigin almak zorunda kaldılar. Her ikisi de amcaları Kapagan'ın kağanlığı zamanında önemli devlet görevlerinde bulunmuşlardır ve başarı göstermişlerdi. Bilge Şat ünvanı ile devletin batı kanadının başında bulunmuştu. 716 yılında Bilge Kağan olunca küçük kardeşi Kültigin ağabeyinin yerine devletin batı kanadının başına geçti. Kültigin aynı zamanda ordunun düzenlenmesi işini de üzerine alınmıştı. Babalarının baş veziri olan Bilge Tonyukuk tecrübeli bir devlet adamı kimliğiyle aynı görevine devam etti. Eski Türk devlet anlayışına göre iyi bir kağanın başlıca iki özelliği olmalıydı: Bilgelik ve alplik. Bu iki kardeşten Bilge Kağan bilgelikle, Kültigin ise alpliği ve cesaretiyle şöhret kazanmıştır. Bilge Kağan zamanında devlet eski güç ve itibarına kavuşmuştu. Çin ile ittifak halinde olan güçlü Moğol kabileleri ve Basmalıların oluşturduğu tehdit ortadan kaldırıldı. Böylece doğuda ve batıda kağanlık sınırları doğal sınırlarına kavuşmuş oldu. Bilge Kağan devri 2. Göktürk İmparatorluğu'nun en parlak devri olmuştur. Bu başarılar 3 Göktürk büyüğünün yani Tonyukuk, Bilge ve Kültigin'in azim, gayreti ve hepsinden önemlisi uyumlu çalışmaları ile elde edilmişti. Önce Tonyukuk'un 725 yılında, sonra Kültigin'in 731 yılında ölümü üzerine iki büyük yardımcısını kaybeden Bilge Kağan da 734 yılında öldü. Bu üç Türk büyüğü adına ayrı ayrı dikilen kitabeler bu çağın ölmez hatıralarıdır.
Göktürk kitabelerinde de söylendiği gibi küçükler büyükler gibi yaratılmadığı için Bilge Kağan'dan sonra gelen Türk devlet adamları da bilgisiz ve kötü olmuşlardı. Ayrıca 9 Oğuzlar yani Uygarlar, Karluklar ve Basmıllar gibi Türk kavimleri de güçlenmişlerdi. İşte 743 yılında bu üç Türk kavminin Basmıl Türklerinin başkanlığında toplanıp Göktürk İmparatorluğu'nu yıkmalarıyla Göktürk devri de sona ermiştir. Başlangıçta yalnızca akın ve savaşlar için kurulmuş gibi görünen Göktürk Kağanlığı artık 8. yüzyılda bir kültür devleti olma yoluna girmişti. Ayrıca Türkçe konuşan ve kendilerini birbirine yakın hisseden bütün Orta Asya halklarını da bir araya getirmişlerdi. Göktürklerin kurup geliştirdiği yüksek devlet anlayışı Orta Asya Türk boylarının kolay kolay hafızalarından çıkmamıştır. İşte bu açıdan 744'te kurulan Uygur Devleti Göktürklerin bir devamı niteliğindedir.